Merhaba arkadaşlar, yeni bir yorum saatiyle karşınızdayım. Bu videodaki yorumumuz emeğinizin karşılığını alırsınız inşallah. Ürününüz bereketli olsun inşallah. Celal amcam yazmış. Celal amca, elini öpüyorum. Desteğin için çok teşekkür ederim. O zaman bir sonraki yorum saatinde bakalım hangi takipçimizin yorumunu okuyacağız.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Y-Y Kardeşlerin kanalına hoş geldiniz. Tabii biz ailece çektiğimiz bir kanal, video attığımız bir kanal oldu artık. Çocukların kanalından çıktı bu. Şimdi arkadaşlar yeni bir konseptle, <clears throat> yeni bir etkinlikle size şimdi dilim döndüğünce bir şeyler anlatmaya çalışacağım ama bizim bu üçüncü sene değil mi? Evet. Üçüncü sene yaptığımız bir etkinlik Ramazan etkinliği arkadaşlar. Şimdi nasıl milli değerlerimizi çocuklarımıza anlatmaya çalışıyorsak, İstiklal Marşımızı, Çanakkale'mizi, bayramlarımızı anlatmaya çalışıyorsak arkadaşlar şimdi manevi değerlerimizi de, dini değerlerimizi de anlatmaya çalışıyoruz. <clears throat> Ve bunu akıllarında kalmaları için biz biraz önce söylediğim gibi 3. senemiz değişik bir etkinlik yapıyoruz. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Her güne bir hediye yapıyoruz arkadaşlar. İnanın yani çok büyük paralar harcamıyoruz. Birazcık emekten çok güzel şeyler ortaya çıkıyor. Şimdi böyle her güne özel, böyle normalde bizim arkadaşlar tabii ki bayanlar biraz daha ev hanımları daha iyi bilir kardeşlerim, ablalarım. Bu çikolata ağacımız arkadaşlar bizim. Biz bunu hediye ağacı olarak kullanıyoruz. Efendim hayatım. Efendim hayatım. Su vereyim mi? Su ister misin? Evet. Önünü boşaltacak önce arkadaşlar. Al bakalım. Şimdi bunu biz hediye ağacı olarak kullanıyoruz arkadaşlar. Şimdi akıllarında kalmaları için böyle bir şey yapıyoruz. Hani derler ya işte hani nerede eski Ramazanlar. Biz onları çok güzel yaşadık arkadaşlar. Şimdiki çocuklarımız, şimdiki yeni doğan nesil o bizim kadar şanslı değil. Mesela ben şimdi eskiye gittiğim zaman bir de biz arkadaşlar böyle bir kenar mahalle kültüründe böyle dedeler falan hep böyle bir aradaydık. O kadar mutluydu, o kadar güzeldi ki. Şimdi bizim çocuklarımız da tabii dedeler falan onlar da biraz daha bir kademe daha şanslılar. Allah'ın mekanlarını cennet eylesin. Yani çok güzel şey Ramazanlar geçirdik, böyle huzur doluydu.
Şimdi gene huzur dolu. Yani bir özlem böyle bir şey yapıyor insan içinde. Tabii çocukların da aklında kalması için biz bunları biraz da takviye diyelim. Takviye bir etkinlik yapıyoruz. Ne yapıyoruz arkadaşlar? İşte mesela hediyemizin bir tanesini ben size anlatayım. İşte kitap aldık arkadaşlar. İşte bir tane Zeynep'e okuyabileceğimiz, işte Yağız'ın, Yiğit'in. Malum şimdi yani arkadaşlar bir de pandemiden dolayı da evde de yani çocuklar da biraz bunu aldı. Yani değişik bir şeyler de yapmak gerekiyor diye düşünüyorum. Elimizden gelen ilgiyi göstermeye çalışıyoruz. Yani bu pandemi biraz bizi de sarstı. Ne açıdan sarstı? Şimdi arkadaşlar malum Zeynep Down sendromlu bir kızımız var evde. Bunun eğitimleri falan var. Eğitimlerine yani gidemedik. Elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Onun bilincindeyiz ama biz ne kadar da yapsak tabii eğitim, bunun işin duayeni diyelim, yani profesörü olanlar daha şey bizden olacaktır. Tabii bunlardan faydalanamadık. Çünkü dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi babam da arkadaşlar, babam da ayağı kesik, o da bir engelli. Yani onlara bu virüsü, bu hastalığı bulaştırmamak için bayağı bir çaba gösteriyoruz. İnşallah da bulaştırmayacağız arkadaşlar. Bulaşanlar var, ölen yakınlarımız var. Allah'ım rahmet eylesin, mekanlarını cennet eylesin. Yani bu hastalığı atlatanlar var. Şu an gene duyduğum kadarıyla artık yani sosyal medyayı açmaya çekinir oldum. Yani ya bir hastalık ya bir vefat ilanı var. Ölenlere ben Allah'tan rahmet diliyorum. Yani hasta olanlara Allah'ım şifa versin. Efendim hayatım. Düştü mü kızım? Evet. Şimdi arkadaşlar biz de yani bu süreçte çok bunalımlı günler tabii ki geçiyor. Çocuklar kaldılar evde. Ne yaptık? İşte onları biraz oyalamak için, Ramazan'da bu manevi duyguları biraz da öne çıkarmak için işte böyle bir etkinlik yapıyoruz. Şimdi bu üçüncü senemiz bizim. Üçüncü senemiz dedik arkadaşlar. Mesela bu geçen sene böyle yapayım. Hani inşallah arkadaşlar montajını yapabilirim orada. Bu geçen seneki yaptığımız. Şimdi bu sene de bunu yaptık arkadaşlar. Tabii biz bunu eşimle beraber hazırladık. Buraya kadar getirdik. Şimdi biraz da yani size konuyu açmayı. Mesela ne yaptık? İşte her hediyede şimdi arkadaşlar şu çikolatalardan koyacağım. Tabii abur cubura karşıyız ama hani bazen böyle tatlı kaçamaklar oluyor. Yani çocukların aklında kalsın diye. Şimdi akşamı iple çekiyorlar arkadaşlar. Hani akşam olsun da hediyemizi alalım işte içinden ne çıkacak diye bir merak var onlarda şimdi. Tabii onları da aşağı indirdik biz arkadaşlar. Şu an evde yoklar. Şimdi ne yaptık? İşte oyuncak türü birkaç tane şöyle logo tarzında şeylerimizi aldık. Arkadaşlar basit oyunlarımız var. Efendim hayatım. Efendim? Ne oldu hayatım?
Şimdi bunu paket yapacağız arkadaşlar. Mesela paketin içine ne atıyoruz arkadaşlar? Biz hadis yaptık arkadaşlar. Hadislerden yazdık. Şimdi şunu böyle arkadaşlar evde sizin de hazırlayabileceğiniz, yani biraz tabii eşim de biraz bunu biraz süslü. Efendim hayatım. Ne istiyorsun? Efendim? Bunu istiyorum babacığım. Şimdi eşim de bunu hazırlıyor arkadaşlar. Şimdi hadis koyuyoruz. Mesela içine işte o gün oynayabileceğimiz bir oyun atıyoruz. İşte bunu oyun atıyoruz. Oyun attıktan sonra bunlara biz numara veriyoruz arkadaşlar. Mesela işte buradaki hediyemiz mesela kaç? 17 numara arkadaşlar. Şimdi geliyoruz burada bir tane numara çekiyoruz. İşte ne çıkmış? Mesela atıyorum 20. Evet arkadaşlar, 20 numaralı hediyeyi buradan buluyoruz ve onu açıyoruz o gün. İşte o gün çıkan hadisi okuyoruz. Öncelikle hadisi okuyup ne anlam içerdiğini tartışıyoruz. Yani onu mesela ne diyor arkadaşlar bir tane hadisimizde? Küçüklerimize merhamet etmeyen, büyüklerimize saygı göstermeyen bizden değildir. Şimdi arkadaşlar bunu da içine atıyoruz. Ondan sonra arkadaşlar isterseniz şöyle de yapabiliriz. Şu sanırım. Şöyle. Dilim döndüğünce bir şeyler anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Yani bir yerde bir yanlışım olursa kusura bakmayın. Şimdi bu kaplıklar da arkadaşlar gene evde daha önceden bulunan işte hediyelik kaplıklarımız. Yani hediyelik gelen eşyaların kaplıkları, bunları atmıyoruz. Değerlendiriyoruz arkadaşlar. Şimdi ne yaptık? Kitaplarımızı koyduk. Bir tane hadisimizi koyduk. Şimdi buradan da arkadaşlar bakın bu oyunlardan mesela işte körebe var, evet hayır var, deve cüce var, sos var. Şimdi hepsinden arkadaşlar inanın bunların içinde hepsinden şeylerimiz var, oyunlarımız var. Merak eden olursa, sorarsa bunları arkadaşlar işte onlara biz açıklarız. Yazarız. İşte şimdi birer tane de Zeynep'i de atlamıyoruz arkadaşlar tabii bu ara. Birer tane çikolatamızı koyuyoruz. Ondan sonra arkadaşlar bunu böyle güzelce ben paketliyorum. Yani şöyle. Evet. Zeynep bantımız nerede hayatım? Kuzum. Hah, buradaymış. Sandım ki ben de Zeynep acaba bantı ne yaptı? Gene kullandı mı bir yerlere? He? Bir yerlere kullandı mı acaba diye aklımdan geçmedi değil. Öyle mi kuzum? Evet arkadaşlar şimdi şöyle yapıyorum.
Çok basit arkadaşlar. Yani bunu da böyle siz de evinizde yani böyle gelişi güzel çocuklarımızın aklında kalması için efendim ben şuradan atayım. Evet, bir tane. Gerek var mı? Evet. Hayatım. Onu ben alayım da hayatım. Ver babacığım bana. Bak şimdi. Arkadaşlar hiç böyle yani şu bantın şu şeyi kayboluyor ya. Evet. Şimdi videolarımızı izleyenler bilir arkadaşlar. Bizim ev iki katlı müstakil bir evde oturuyoruz. Ufak bahçemiz var. Tabii annem babam da aşağıda. Çocuklar şu an oradalar. Onları almıyoruz. Tabii onlar da merak ediyorlar. İşte arada soruyorlar ne aldınız baba işte. Tabii hepsi sürpriz arkadaşlar. Bunu yarın akşam. İşte evet, şimdi arkadaşlar bir tane de numara yapıyoruz arkadaşlar. Kaç sıradan şöyle, şunu da şöyle yapıştırdık mı olay bitiyor arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar şimdi tabii bunu asamayacağız. Bunu yanına yapacağız. Ya da duvara cami resmi çizdikten sonra onu da duvara da asmayı düşünüyorum. Tam ona karar vermedim ama affedersiniz. Dediğim gibi arkadaşlar şimdi çocuklar akşamı iple çekecekler. Efendim hayatım. <laughs> Evet, akşamı iple çekiyorlar. Akıllarında kalması için siz de dilim döndüğünce bir şeyler anlatmaya çalıştım. İnşallah faydalı olmuştur. Dediğim gibi hadislerimiz var. Hadislere önem veriyoruz arkadaşlar. Mesela bizi aldatan bizden değildir. Bakın güzel hadislerimiz var arkadaşlar. Böyle bu şekilde çocuklara tabii bunları biz anlatıyoruz, tartışıyoruz. Ne diyor arkadaşlar? Mesela bir hadisimizde Allah'ın fayda vermeyen ilimden, kabul olmayan duadan, korkmayan kalpten ve doymayan nefisten sana sığınırım. Arkadaşlar gerçekten yani Ramazan'da bunlara çok önemli, yani çok değer veriyoruz. Çocuklarımıza bir şeyler öğretmemiz lazım. Çünkü okula gidemiyorlar. Evden tabii ki öğretmenlerimiz çabalıyorlar ekranlarda. Ama biraz daha takviyeli inşallah Allah'ın izniyle hep birlikte bu virüsü, bu hastalığı atlatacağız. Yani biraz daha dikkat edelim arkadaşlar. Yani özellikle de yani Samsun'da yani bayağı bir şeyimiz oldu. Hep birincilik inşallah Samsunspor olarak birinci oluruz arkadaşlar. Şehrimizi öyle duyururuz. Biz virüsle birinci olmamız hiç iyi değil. Ne olur biraz daha dikkat edelim.
Hastası olanlar var, imkanı olmayanlar var. Allah'ım ben şimdiden arkadaşlar şunu fazla uzatmayacağım. Allah'ım herkesin evine Halil İbrahim bereketi versin. Kimseyi açlıkla, susuzlukla terbiye etmesin. Allah'ım devletimize, milletimize, ailemize zeval vermesin. Çocuklarımıza zeval vermesin. Onları iyi insanlarla karşılaştırsın arkadaşlar. İnşallah dilim döndüğünce bir şeyler anlatmaya çalıştım. Kusura bakmayın. Bundan sonrasını çocuklar çekecekler arkadaşlar. Sizlere Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar, o kapanışı da Zeynep'le yapmaya çalışacağım. Hoşça kalın.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Ramazan sürprizi yapacağız. Biz bunu ailece 3-4 yıldan beri yapıyoruz. Annemler hediye alıyorlar çarşıdan. Onları paketliyorlar ve onları yapıştırıyoruz. Her gün bir tane çekiyoruz. Evet bu arada arkadaşlar buradan herkese hayırlı Ramazanlar diyorum. Ben de oruç tutuyorum. Yağız'ın yaşı küçük olduğu için o tutmuyor. Tamam o zaman ben konumuza devam edeyim. O paketleri duvara yapıştıracağız. Aslında duvar değil de ilk önce bunu yapıştıracağız, bunu duvara yapıştıracağız. Buna da şöyle bir resim cami resmi çizdik. Üzerinden gideceğiz şimdi keçeli bir kalemle. Babam da bunu asacak. Öyle güzel bir etkinlik yapacağız. O zaman ben çizmeye başlıyorum. Yağız yanımda araba resmi çiziyor.
Arkadaşlar böyle.
Ve bu arada arkadaşlar Allah rahat...
Yaptık versin.
<laughs> Yanlış dedim. Allah yardım etsin oruç tutanlara. Orucun ilk günü zor olur. Daha alışmadık ama yani 3. 4. günde yine tutarsınız arkadaşlar rahat. Ben mesela bugün 6-7 kere mutfağa su içmeye geldim.
Ama içmedi. Güzel olmuş mu?
Bakayım. Güzel gidiyor.
Bak arkadaşlar.
Göster bakayım. Ben de şöyle cami resmi göstereyim ama tam üzerinden gitmedim daha. Şöyle kameraya yakınlaştırayım. Tabi oradan bir netliği nasıl görünüyor bilmiyorum.
Arkadaşlar abi üstünden gittikten sonra keseceğiz makas.
Makasla kesmeyeceğiz. Babam bunu kesecek miyiz? Onu ben tam bilmiyorum.
Keseceğiz diyeceğiz. Annem gene söyledim.
Arkadaşlar boyama işlemi bitti. Yağız da kendi arabasını boyadı, kesti.
<laughs> Havalı.
Şöyle oldu. Çok da boyamadım arkadaşlar. Şimdi keseceğiz. Şöyle makasla. O zaman ben şöyle şuradan kesmeye başlayayım.
Evet dursun. Havalı bu araba oldu. Camda beyaz kalacak.
Arkadaşlar kesme işini yaptım. Şimdi yapıştırıcı sürüyoruz. Şöyle.
Arkadaşlar ben de şey yapacağım. Şu an adam çizdim. Şöyle bir adam. Etrafını çizeceğim. Ondan sonra yapıştıracağım. Adını şöyle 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 yapıştıracağım.
Evet arkadaşlar, çizmesini yaptık. Üzerinden gittik. Sonra kestim ben şimdi. Şimdi ise yapıştıracağız kartona güzel bir şekilde. Şöyle yapıştırıcımızı şöyle güzelce sürelim. Karton olarak şey yapacağız. Turuncu bir karton yapacağız. Fon kartona. Hı. Tamamdır o zaman. Şöyle yapıştırıcımızı sürdük. Sürdük ve şimdi.
Arkadaşlar ben bir adam çizdim. Böyle şimdi beyaz yerlerini şey yapacağım. Yapıştıracağım. Şöyle adını şöyle bindireceğim.
Hı, tamam, hadi o zaman yapıştıralım. Şöyle güzelce yapıştıralım arkadaşlar. Hı. Evet, yapıştı. Evet arkadaşlar, yapıştırmamız bitti. Camimizi yapıştırdık, boyadık, kestik, biçtik. En son şöyle bir hal aldı. Şekilde bir hal aldı arkadaşlar. Bence güzel oldu. Şu aşağıdaki bölüme günleri yazacağız. Bir de şurada bizim şöyle dualarımız var. Bunları kesip yapıştıracağız. Peygamberimizin duaları. Sonrasında babamızdan yardım alıp bunları duvara yapıştıracağız.
Arkadaşlar bana bakın.
Yağız'ın etkinliği de böyle oldu. Kendi çapında bir etkinlik yaptı o da.
Arkadaşlar ben şimdi yeterlikleri yapıştırı sürdüm. Şimdi yapacağım.
Evet arkadaşlar, biz de bunları yapıştıracağız. Tam denk geldi arkadaşlar. Birinci günden 30. güne kadar tam denk geldi. Şimdi bunları bir yapıştıralım. Bir aldım arkadaşlar. Şimdi şöyle güzel bir şekilde sürüyorum her tarafına. Arkadaşlar bu arada bu etkinliği siz de yapabilirsiniz ailenizle beraber. Güzel olur bence. Evet. Şimdi şunu yapıştıralım.
<laughs> Arkadaşlar ben şimdi yapacağım.
Hı. Evet, ben birinci günü güzelce yapıştırdım. Şimdi diğer köşeden 22 yapıştıralım.
Şimdi başta yerleşim yapsam.
Ben ikinci günü yapıştırıyorum şu an. Aslında ikinci demeyeyim de 22. Hı. <laughs> Arkadaşlar Yağız'ın da bitti. Yağız göster bakayım sen kameraya. Bir de adam ekledi arkadaşlar kendince. Şey ekledi, göz ekledi.
Abi benimki daha bitmedi. Ben mükemmel bir şey yapacağım.
Evet arkadaşlar, hepsini tek tek yapıştırdım. Son bir tane kaldı. Onu da yapıştırırken göstermek istedik. O sırada Yağız da
Arkadaşlar şimdi arabaya boncuk takacağım.
boncuk takmaya karar verdi. Yağız, sen de oruç tutabilir misin?
Tutalım.
Tamam o zaman sen de yarın yarım gün dene, tamam mı?
Tamam.
Bakalım tutabilecek misin?
12 12.
12'ye kadar dene.
Tamam.
Evet arkadaşlar, sonuncuyu da yapıştırdım. Şimdi şöyle size göstereyim ama hepsini göremeyebilirsiniz. Şöyle güzel bir şey oldu bence. Güzel bir proje oldu. Arkadaşlar o zaman akşamleyin görüşürüz. Hediye çekerken görüşürüz. Bay bay.
Bye bye.
Tekrar merhaba arkadaşlar. Şimdi akşam oldu. Hediyelerimizi çekme zamanı. İftarımızı yaptık. Karnımızı doyurduk. Gerçi Yağız oruç tutmadan ben tuttum. Arkadaşlar böyle oldu. Sizinle beraber yaptık bunu. Burada dualar var. Her güne bir dua okuyacağız. Burada orayı göstersin annem. Yukarıda yazıcıdan hoş geldin şehri Ramazan diye yazı çıkarttık. Hediyelerimiz burada arkadaşlar. Buradan kura çıkacağız. Hangi numara çıkarsa onu alacağız. Böyle hediyelerimiz burada da var. Epey bir hediye var. 30 güne. Bir de bizim burada Kur'an-ı Kerim'imiz var arkadaşlar. Biz Kur'an-ı Kerim'de annemle şöyle bir şey yapıyoruz. Her gün bir tane cüz okuyoruz. 15 sayfa annem, 5 sayfa ben okuyorum. Böylelikle yani Kur'an-ı Kerim'de 30 tane cüz var. Ramazan boyunca cüzlerin hepsini bitireceğiz. Arkadaşlar Yağız'ın yaptığı araba da burada. Astık onu da burayı. Güzel oldu bence.
Açın çekelim mi?
Tamam o zaman. Hatta Zeynep'i çektirelim mi?
Dur. Tamam. İlk çekelim.
Zeynep'i hadi.
Tamam. Benim sağ.
<laughs> Evet arkadaşlar, şimdi Zeynep'i çektireceğiz kuramızı. Çek bakalım, al bakayım bir tane. Bir tane. Hadi. Hadi. Hadi sen de. Aferin.
Kaç çıktı bakayım?
Kaç çıktı bakalım?
7.
Arkadaşlar 7 numara çıktı.
Hangi numara?
7 numara. 1, 2, 24. Ah 7. Oo, Zeynep büyük büyük hediye çektin. Arkadaşlar bunu ben görünce çok merak ettim.
Hadi.
Acaba ne umut olacak diye. Kitap mı? Ne kitapları bakalım. Aa, bana kitap var herhalde burada. Aa evet. Evet Yağız, bu senin. Aa, Yağız sana iki tane okuma kitabı, bana bir tane soru bankası. Aynı Çok teşekkür ederiz.
Çok çıktı.
Arkadaşlar şöyle şunu bir bakayım. BFM'in daha önce BFM'den bir tane kitabım olmuştu. BFM güzel marka.
Aa.
Sen arkadaşlar yazıda kitap dayanmıyor.
Çok çıktı.
Kitap çikolata da çıkmış. Aha. Evet arkadaşlar bir de bir tane hadisimiz ve bir tane oyunumuz çıkmış.
Ne çıktı?
Oyunumuz Körebe. Arkadaşlar bu akşam biz şimdi körebe oynayacağız.
Kırmızı çıkarttı.
Zeynep sen körebe oynayacak mısın? Böyle gözleri böyle bağlayacağız, böyle yakalayacağız. Oynayacak mısın?
Abi bunlar bir tane senin, bir tane benim, bir tane benim, değil mi?
Yani çok teşekkür ederim yani. Test kitabına çok sevindim. Ya sen de şeylerini yaparsın, kitaplarını okursun. Senin test kitabın var bu sefer. Arkadaşlar o zaman ben hadisi şerifimizi okuyorum. Küçüklerimize merhamet etmeyen, büyüklerimize saygı göstermeyen bizden değildir. Çok güzel bir şerif bence hadisi şerif. Hep güzel mi bu? Güzel mi? Al bakayım de sen de oku. Arkadaşlar Zeynep de okuyor şimdi. Zeynep de okuyor. Okudun mu? Tamam gittim ben. Ha, çok teşekkür ederiz. Yani Yağız'ın da soru bankası yoktu. <laughs> Onun da oldu artık.
Aa, bu kim?
Senin bu.
Benim.
Evet bak burada böyle sorular var. Bunlardan her gün her gün çözersin artık. Bir de okuma kitabım bitmişti. Okuma kitabı da aldık artık. <laughs> Kaçışın yok. <laughs> Anne yani ben çok sevindim bu sürprize. Çok teşekkür ederim. <laughs> Okudun mu sen? Tamam uzak dur, uzak dur. Evet o zaman arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sen de yap. Hoşçakalın.